Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte taş kağıt makas oynuyoruz ama cezalı.
Ne cezası?
Kaybeden istediğini yaptırıyor bugün.
<laughs> Buna pişman olacaksın.
<laughs> Hayır. O zaman başlayalım.
Hmm.
Evet.
Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas. Aa, bir sıfır öndeyim.
Ona kadar.
<laughs> Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Bir bir.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Aa, iki bir.
İki bir.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
İki iki.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Üç iki.
Taş, kağıt, makas.
Dört iki.
Taş, kağıt, makas.
Beş iki.
Taş, kağıt, makas. Ha ha ha. Beş üç. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Altı. Herkes kendi sayısını tutsun, tamam mı kafasında?
Sen kaçsın?
Altı. Sen üç.
Yanlış sayıyorsun gibime geliyor.
Hayır.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Üç. Dört müyüm?
Hayır üçsün.
Başarım sararım ha. Sayarım oradan.
Hayır üçsün. Yediyim. Sekizim. Hayır, ilk böyle yaptın.
Hayır, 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 hayır.
Böyle yaptın, sonra böyle yaptın. Hayır hayır.
Tekrarını göreceğiz. Arkadaşlar yorumlara yazın lütfen. Tekrarını. Babası hile yaptı mı yapmadı.
Ama neyse.
Ne oldu şimdi?
Dokuzum.
Dokuz mu? Ben?
Sen dört.
Dört mü?
Evet.
Başlıyoruz.
Aa, on aldım, on aldım, on aldım.
Ne oldu şimdi?
Git su getir hadi bir kere.
Su mu getireyim?
Evet, kamerayı da al, su getir.
Kaybettim mi ben? Ya sabır ya selamet ya. Ya nasıl kaybederim ben ya? Bu ne demek ya? Allah Allah. kırk yaşında adama su getirdi diye. Tövbe estağfurullah. Neymiş su getir. Ah getir. Bana desen ki baba su getir, getiririm zaten. Kalkmış bana ceza veriyor. Bana niye ceza veriyor?
Hayır, oyalanma.
Bana niye ceza veriyor? Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar özüme suyunu takdim ediyorum. Buyurun sayın prensesim.
<laughs> Boş ver. <laughs>
Keşke bardakta sadece kendi içseydi.
Koy geri buraya. Evet.
Kazandın. Tebrik ederim kızım.
Rica ederim. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.
Görüşmek üzere.